Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapalım diye düşünüyordum. Ne video çekelim diye düşünüyordum. Arkadaşımızın birisinin monitörü gelmişti. Kaç gündür evde duruyordu. Bir fırsatını bulamamıştım. Bugün hadi dedim bunu tamir edelim. Monitörümüzün arızası arkadaşlar. Burada ışık yanıyor. Bastığımız zaman herhangi bir işaret yok. Genelde açtığımız zaman şöyle görüntü 2-3 saniye gidip geliyor. Bunda hiçbir hayat belirtisi yok. Büyük bir ihtimalle besleme devresinde arıza var anlama geliyor. Yani floresan arızası olduğu zaman bir şekilde ışık falan gözüküyor. Yani gidiyor geliyor, göz kırpıyor. Şimdi gelin sökelim. Bu cihazı daha önce birisi kurcalamış. Arkadaşlar ben her monitör sökerken söylüyorum. Açarken buralardan tornavida sokmuşlar. İki yerden de delmişler kasayı. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı hırpalamışlar. Bu tarz monitörlere kesinlikle dışarıdan tornavida vurmuyoruz. Bu çok önemli. Bunun sökme tekniği elle sökülüyor arkadaşlar. Et, balık, kelle bunlar yenir elle diye bir sözümüz var ya, aynen onun gibi monitörü tornavida ile değil elle sökeceğiz. Aynen böyle. Tek bir hareketle sihirbaz gibi monitörümüzün böyle çerçevesini herhangi bir alet kullanmadan sökebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımları açtıktan sonra sadece şöyle geniş ağızlı bir tornavida kullanarak köşelerinden açmanız yeterli olacaktır. Aynen gördüğünüz gibi bir harekette çerçevemiz geldi çıktı. Buradan gerçekten iki yerden delmişler zorlarken. Aynen burada kablosu var. Kabloya dikkat ediyoruz. Koparmıyoruz. Bir kenara koyalım. Ve monitörümüzün panelini söküp çıkaralım. Aslında bu panelin üzerine yandan vidalanması gerekiyor. Serbest bırakılmış. Bu kablonun giriş yerini kopardığınız zaman monitörü çöpe atabilirsiniz. Yapılma şansı olmayacaktır çünkü. Böyle ön paneli çıkarıyoruz. Bir kenara koyuyoruz. Panelimizi masaya aldık. Şimdi gelin kameramızı yakın alalım. Şöyle panelimizin içerisine bir bakalım. Ne var ne yok. Elimizde malzeme varsa bugün bunu yapalım. Ve arkadaşımıza teslim edelim arkadaşlar. Şuradaki kabloların üzerinde plastikler var. Onları çıkarmak olacaktır. Bunları bir kenara koyalım. Daha sonra takarız arkadaşlar.
Ve floresandan gelen kablolarımızı dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Kabloları koparmadan buradaki mandallara bastırarak geriye çıkarıyoruz. Ve panelimizi bir kenara bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle sökelim. Bu tarz aletleri sökerken şurada büyük kondansatör var. Şu kısımda genelde oluyor. Şurada. Buraya elimizi vurmamaya dikkat edelim. Yüksek voltaj var. Çarpılabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle geriye doğru ittirerek çıkaralım. Şuradaki soketi çıkaralım. Genelde burada arıza olmuyor. Besleme kartında arıza oluyor. Besleme kartı üzerinde 1, 2, 3, 3 adet kondansatörümüz aynen balon gibi patlamış. Büyük bir ihtimalle bizim arızanın sebebi bu. Bunları değiştirdikten sonra da çalışmayabilir. Eğer bunları değiştirdikten sonra çalışmıyorsa arkadaşlar, trafoda veya şuradaki transistörlerde arıza olabilir. 820'ye 25 volt, burada 1000 mikrofarad, 2000 mikrofarad da kullanabiliriz. 25 volt olmak şartıyla fark etmez gerisi. Şimdi bakalım var mı elimizde. Bu uzun bacaklar artı oluyor, kısa bacaklar eksi oluyor. Burada da zaten kondansatörlerin yanında eksi ve artı kısımlar belli. Eksi kısımlarda şöyle beyaz çizgi var, artı kısımlarda yazı var arkadaşlar. Bunları şimdi burada da eksi kısımlar çizgiyle belirtilmiş. Genelde beyaz bir zemin oluyor.
Şimdi gelin kartımızı yerine takalım ve çalıştıralım. İnşallah arıza buradandır. Böyle uğraşmayız. Başka yerlerde arıza aratmaz bize inşallah. Data kablosunu da taktıktan sonra fişimizi takalım, deneyelim arkadaşlar. Bir bakalım giden gelen var mı? Aynen arkadaşlar. Cihazımız çalıştı. Evet, gördüğünüz gibi.
Monitörümüz çalıştı. Gördüğünüz gibi görüntümüz de geldi. Şuradan bir de ayarlarını yapalım. Bu şekilde bazen oluyor. Bazen de bu kondansatörleri değiştirdikten sonra da çalışmayabiliyor. Başka arızalar da çıkabiliyor. Üzerindeki transistörlerden vesaire trafolardan arama yaparak, ölçüm yaparak diğer arızalarda bulabiliyoruz. Aynen bütün fonksiyonlarıyla çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor şükür. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.